Değerli üyeler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada on dört Mart'la ilgili konuşmam e, talep edilmişti. Bu nedenle çok teşekkür ediyorum. Anlatmak istediğimiz şeyler var. Bizler genellikle on dört Mart'ta hep dertlerimizi paylaşırız, sorunlarımızı paylaşırız, özlük haklarımızı konuşuruz ve çözüm önerilerini tartışırız. Şimdi ben bugün size burada bizim aslında çok zor koşullarda çalıştığımızı, sağlık sisteminin çöktüğünü, hepinizin çok yakından bildiği bir yakınınızı muayene ettirebilmek için aylarca beklemek zorunda olduğunuz inanılmaz bir sanal kuyruk olduğunu, ameliyat olabilmek için bir yıl bekleyen kanser hastaları olduğunu anlatmayacağım. Bunları biliyorsunuz zaten. Dünya birincisi olduğumuzu da anlatmayacağım. Ee, Türkiye...
Tıp bayramıyla ne alakası var?
Evet,
Şimdi bunun on dört Mart'la ne alakası var?
Hocam hangi yetkiyle konuşma yapılıyor?
Tamam, geçiyorum.
Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
Hocam, hocam, hocam gündeme dair konuşalım.
Hayır, siyaset yapalım ama tıp bayramı.
Sayın Başkan, Arkadaşlar tamam.
Geçme. Kim hastanede kalmış? Kim ameliyat olmamış?
Şimdi,
Kime sıra gelmemiş?
Arkadaşlar.
Kimin adına konuşuyor?
Niye bu kadar tahammülsüzsünüz ya?
Arkadaşlar.
Siyaset mi yapıyorsun burada?
Arkadaşlar ben e, bu haklısınız, haklısınız.
hocam hocam
Başkanım,
Neden bu kadar tahammülsüzsünüz ya?
Arkadaşlar, arkadaşlar tamam. Tamam.
Ya.
Türkiye
ya bir dinlemesini tamam.
Arkadaşlar
Biraz sabredin, dinleyin artık.
Geçeceğim arkadaşlar. Şöyle
mecliste konuşamaz.
Şöyle e, sizden özür diliyorum. Benim bu mesleğimden kaynaklanıyor.
Tamam, Ya, alındı, alındı.
Hani halk sağlığı olduğu için özür diliyorum hepinizden. Şimdi on dört
Sayın Başkan.
Buyurun.
Çok özür dilerim. Mikrofonumuzu kapattıkları için oradan cevap veremedim. Türkiye Cumhuriyeti'nin şerefli bir kurumunu burada bu şekilde eleştiremezsiniz. Haddinize değil.
Adam yaşadığı sıkıntıları anlatıyor. Mikrofonlar niye çalışmıyor ya?
Sayın Başkan.
Eleştiriler için teşekkür ediyorum.
Hocam
konuşamaz abi, konuşamaz.
Eleştirmez diye bir şey yok ki.
Yok abi, olmaz.
Arkadaşlar on dört Mart'ın önemini anlatacağım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar müsaade edin. Kutlamayı yapsın.
Niye bu kadar tahammülsüzsünüz ya?
Hocamız kutlamasını yapsın. Müsaade edin. Bakın şu anda
Sayın Başkan provokatörlük yapıyor burada.
Arkadaşlar hepinizden özür diliyorum. Dilimden kaynaklanıyor.
Yerinize geçin. on dört Mart'ı biz biliyoruz.
Ses.
Yerine geçin.